Herkese merhaba arkadaşlar. DyorEX Kripto Para Borsası'ndan Büşra ben. Gelecek vadeden kripto paraları konuşmaya devam ediyoruz. Reef kripto para nedir? Bundan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Reef, DeFi, N F T ve oyun sektörü için oluşturulmuş E V M destekli bir blok zinciri projesidir. Reef blok zinciri hızlı ve ölçeklenebilir olmasının yanı sıra işlem maliyetleri de düşüktür. Reef projesi Polkadot Substrate ile inşa edilmiş bir projedir. Reef Coin ise bu blok zincir ekosisteminin yerel kripto para birimidir. Reef projesi Danko Mancheski tarafından oluşturulmuştur. Merkeziyetsiz finans dünyasındaki protokollere likidite akışını sağlamak maksadıyla oluşturulmuş bir proje olan Reef, likidite akışı için karmaşık süreçlerin daha kolay ve geliştirici dostu bir hale dönüştürmektedir. Reef üzerinde kolayca uygulama geliştirebilmesinin yanı sıra hızlı ve ucuz bir şekilde işlem yapabilmesi projeyi bir adım daha ön plana çıkarmaktadır. Reef ekosistemi içerisinde hem yönetişim hem de hizmet kripto para birimi olan Reef Coin hem Ethereum blok zinciri üzerinde hem de Reef blok zinciri üzerinde faaliyet göstermektedir. Peki Reef e, blok zinciri nasıl çalışır? E şöyle, Reef blok zinciri E V M uyumlu bir blok zinciridir. Merkeziyetsiz bir şekilde güncellenebilen zincir üstü yönetişime sahiptir. Reef ağı E V M uyumlu altyapısı ile diğer zincirleriyle köprü oluşturmak ve akıllı kontrat gibi birçok özelliğiyle desteklenmektedir. Reef blok zinciri aynı zamanda geliştiricilerin birden fazla programlama dilinde kod yazılmasına izin verilecek ek V M'leri destekleyecektir. Reef blok zinciri Nominated Proof of Stake Consensus algoritması ile çalışmaktadır. Bu algoritma ile blok zinciri kolay bir şekilde ölçeklenebilmekte ve işlem ücretleri düşük kalabilmektedir. Reef Coin ise Reef zincirinin yerel para birimidir. Reef Coin, Ethereum ve B C C ağlarından da mevcuttur ve yerel Reef blok zincirine ait coin ile birebir oranında dönüştürülebilir. Reef Coin, Reef blok zincirinin ve ekosisteminin yerel kripto para birimidir. Reef Coin, Reef ekosistemi içerisinde üç temel kullanım alanları vardır. Bunlar blok zinciri üzerindeki işlem ücretlerini karşılamak, düğüm çalıştırıp validatör yani doğrulayıcı olmak için ve validatörlere coin stake e, ederek nominatör olmak için Reef Coin kullanılmaktadır. Reef Coin ilk olarak Ethereum blok zincirinde E R C yirmi standartlarına uygun olarak çıkarılmıştır. Daha sonra da Reef blok zincirinin hayata geçirilmesiyle birlikte kendi yerel zincirinde kullanılan Reef Coin ile birebir oranında dönüştürülmektedir.
REEF Coin toplam yirmi milyar adet arza sahiptir. REEF Coin madenciliği yapılabilmektedir. Blok zincir üzerinde bir düğüm kurarak veya bir düğüme katılarak REEF Coin kazanabilmektedir. Peki REEF projesini özel kılan nedir? REEF projesi DeFi, N F T ve oyun dünyasında hem geliştiriciler hem de kullanıcılar için kolay ve ucuz bir altyapı sunmaktadır bizlere. REEF Coin, blok zinciri benzersiz kılan şey, hali hazırda Ethereum üzerinde veya E V M uyumlu bir ağda çalışan herhangi bir DeFi protokolünün sadece kod üzerinde yap-, yapılan birkaç değişiklikle REEF üzerinde çalışabilmesidir aslında. Bütün bu ekosistem ise REEF Coin üzerine kurulmuştur. Çoklu zincir yapısıyla hem Ethereum hem de REEF blok zinciri üzerinden erişilebilen REEF Coin ekosistem içerisinde zincir yönetimi ve işlem ücretlerini karşılamak için kullanılmaktadır. Peki REEF nasıl satın alınır? E, Türkiye'de Türk lirası ile REEF satın almak zannedildiğinin aksine çok kolay ve hızlı bir işlemdir. Herhangi teknik bir bilgiye ve resmi evrağa ihtiyaç duymadan REEF satın alabilirsiniz. DyorEX'e üye değilseniz aşağıda bıraktığım web sitemizin ve uygulamamızın linklerine tıklayarak üye olabilir ve REEF alabilirsiniz.